Kur'an'ın bir başka eşitlik anlayışı da servetlerin eşitlenene kadar sürekli dağıtılması, yani mutlak eşitlik anlayışıdır. Kur'an, insanlar arasındaki eşitsizliği ortadan kaldırır ve kendilerine fazla rızık verilmiş olanların rızıklarını altındakilerle bir ve eşit oluncaya kadar durmadan dağıtmalarını şart koşar. İslam felsefesine göre bunun nedeni insanların geçici bir mekan olarak kabul edilen dünyada tamamen Allah'a ait olan ve onun tarafından verilmiş olan rızık ve servetleri cimrilik yapmadan başkalarıyla ne kadar paylaşıp paylaşamadıklarına dair bir denenme ve sınav içerisine sokulmuş olmalarıdır. Yine Kur'an her zaman doğru ve adil olmayı, doğru şahitlik etmeyi buyurur.
Müminlerin ise söylemediği yalan kalmaz.
AK Parti hiçbir terör örgütüyle masaya oturmaz. Müzakere yapmaz. Terör örgütüyle hiçbir zaman masaya oturmadık. Hiçbir zaman da oturmayacağız.
Adayla görüşme yaptırırız.
Şu sıralarda yaptırıyorum. Halen var mı bir görüşme?
Halen var tabii. Ha, bu arada İmralı ile ilgili görüşmeler yine olabilir.
Twitter'ı engelleyen, YouTube'u kapatan, kişisel hak ve hürriyetleri budayandan Cumhurbaşkanı olmaz.
Günümüz dünyasında dijital platformların ve sosyal medyanın asla ihmal edilemeyecek derecede önemli bir mecra olduğunu biliyoruz. Sosyal medyadan nefret etsek böylesine yaygın ve etkin şekilde kullanmazdık.
Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Biz bu tür sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını, kontrol edilmesini istiyoruz.
Şahsım başta olmak üzere tüm ülke yanlış yönlendirildi. Aldatıldı. Siyasi hayatımda ne aldanan oldum ne aldatan oldum.
Okyanus ötesinden bu sürece destek veren tüm kardeşlerimi destek kutluyorum.
Dolaylı ya da dolaysız faizin her türlüsünü yasaklar. Müminler ise bir dakika olsun banka ve ATM'lerin önünden ayrılmaz. Kur'an bu konuda ne yasak koymuş, koymamış umurlarında bile olmaz. Çünkü dünya malı her şeyden çok daha önemlidir. Bugün ortada İslamiyet diye bir şey yoktur. Sadece İslamiyet olduğu zannedilen, gerçek köklerinden kopmuş, dünyayı geçici bir mekan olarak değil de kalıcı ve maddi olarak kavramış, ne olduğu belirsiz garip bir inanç vardır.
Bu nedenle eğer ki bir Tanrı'ya inanıyorsanız, o Tanrı'yı asla bugünkü saçmalıkların ve yozlaşmışlıkların içinde aramayın. Zira her şeyle mükemmel olduğu, kainat ve hatta belki de kainatlara hükmettiği iddia edilen bu yaratıcının bütün bu saçmalıklara alet olabileceği asla düşünülemez. Tanrı'yı şayet gerçekten bulmak istiyorsanız, onu ölümden korkmadan, tüm güzelliklerin aklınızın ve mantığınızın gösterdiği doğru ve mükemmel şeyler içinde arayın. Ve ararken de şunu asla unutmayın. Şayet varsa Tanrı inançlı olanları değil, mutlaka iyi olanları yanına alacaktır.